Selamünaleyküm Şaban abi.
Aleykümselam abi.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür.
İyi, Allah iyilik versin.
Elhamdülillah.
Biz Ankara'da Birlik Derneği olarak Engelliler Günü'nde seni ziyarete geldik. Biz ziyaret edelim dedik inşallah.
Allah sizlerden, devletimizden razı olsun. Her zaman geliyorsunuz. Allah kat kat razı olsun.
Amin cümlemizden inşallah. Biz de her zaman
Devletimizden, sizlerden.
seni ziyarete geleceğiz. Devam edeceğiz inşallah ziyaretlerimize.
Allah hepimizden razı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Ayaklarınıza sağlık.
Amin, Allah razı olsun.
Yılların dostu, 15 yılın hatırası. Ankara'da Birlik Derneği Başkanımız Bayram kardeşim ziyaretime gelmiş. Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Beni ziyaret ettiği için kendisine ve tüm dernek arkadaşlarımın adına kendisinden Allah razı olsun. Gönlü hoş olsun. Her şey gönlünce olsun başkan.
Allah razı olsun. Biz de 3 Aralık Dünya Engelliler Günü vesilesiyle bugün engelli dostlarımızı ziyaret ediyoruz. Seninle de 15 yıllık bir dostluğumuz var abi. Allah inşallah baki eyler. Her zaman biriz, beraberiz, her zaman yanındayız inşallah.
Allah razı olsun kardeşim. Size sağ olasın.
Sen de.
medyaankaracom.